Sakin, tamam, iyi iyi iyi.
Oğlum niye böyle yapıyorsun?
Dur.
Evet beyler, size söylüyoruz. Neyi bekliyorsunuz? Var mı tanık olan, var mı ifade verecek olan? İfade verecek olan varsa
Ya şöyle herkes geçsin. Tamam.
Evet sevgili izleyenler, kaza Zafer Mahallesi Ordu Caddesi üzeri Arap Dede mevkiinde gerçekleşti. Bir otomobille hız motorunun çarpışması sonucu yaşanan kazada motosiklet sürücüsü